Sadece fotoğraf eğitiminin iddiasından, yani bir fotoğrafın çocuklara bakmak, görmek, zekasına ilgili, hayata bakış açısı, konuşmakla ilgili bir teoriyi anlattım ısrarla ve bu inanılmadı. Teoride şöyle, ben 6 ay bir psikoloji eğitimine gittim. Orada da bana ısrarla tek bir kelimeyi ben yakaladım. Bu çocukların, yani normalde 6'dan 12 yaş grubunun kaybedilmemiş dahiler diye bir kelime yakaladım ben orada. Kaybedilmemiş dahiler, o zaman biz daha sonra aman oğlum düşme, aman oğlum şöyle yapı yapı kimliklerini biz bunları alt çizdik. O zaman ben dedim ki ben bunu fotoğrafta anlattıracağım. Bursa'da benim o imkanım oldu, ben bunu fotoğrafta anlattım ama anlatırken bir eğitim kitabı eksikliğim çıktı. Büyüklere anlattığım şeyleri ben o eksikliği şöyle yaptım ben. Animasyon grubu getirdim. Animasyon grubuna beraber anlattırdım. Tweety'yi getirdim, Süpermen'i getirdim, Pamuk Kraliçe'yi getirdim gibi. Onlarla ben söyledim, sürekli olarak onlar devam etti. Biz gerçekten sonradan televizyonları getirdik. Çocukların hepsi gerçekten hep sınıflarını bitirdiler. Hem de harika fotoğraf çekimleri yaptılar ve bu arada İstanbul'dan bu çalışmamı tesadüfen duyan bir fotoğrafta benim belli bir altyapım var 63 yıldan beri. İstanbul'dan Konica firması çocuklarıma birer tane makineyle filmleri armağan etti. Sonradan depremde görevliydim. Depremden sonra ben buraya karşı bir müddet sakin yaşamayı tercih ettim. Sonradan Mustafa Bey'le tanıştığına baktım ki benim fikirlerime çok yakın. Yani biz bu genç kuşağa bir şey verip bir şey dokunursak, bunların ufkunu açabilsek bizler mutlu olacağız. O zaman şunu yaptık. Önce bir kütüphaneyle başladık. Kütüphanenin ilk günü aramızda olan dostlarımız var. Daha sonra birdenbire kaymakamla Milli Eğitim Müdürü ya dedi, çocuklara biraz fotoğraf öğret, bir faydan olsun dedi. Fotoğraf kelimesini resmi olarak kayıtlarda verdiler. Resim belgeyi aldım ben, ondan sonra ben rahatım. Belgeyi aldıktan sonra ben her ay farklı farklı sosyal konulara girmeye başladım. Örnek Tema'yı getirdik, örnek Kızılay'ı getirdik, örnek avukatları getirdik, örnek doktorları getirdik gibi bir sürü gibilere ben sırayla aylık planlama şeklinde yaptık. Artık birer Milli Eğitim bizden bıktı. Nedir bu her ay birdenbire sadece bu köyün ne özelliği var? Dedik bu pilot çalışma, dokunmayın, yapalım. Bu çalışmalar bitti, bittikten sonra valinin kulağına gitmiş, merak ettim. Fotoğrafta bu işin ne bağlantısı var dedi. Ben bizim arkadaşlarımıza, artık onlar benim arkadaşlarım sınıfta önce konuşmayı yapmadılar. Cesaret edip tek bir tane fotoğraf karesi verdik. Ondan sonra samimi söyleyeyim. Hepsi o fotoğrafı ayrı ayrı yorumlama yaptılar. Zaten istediğiniz bizim oydu. Yani duygularını hiç çekinmeden ne görüyorsa rahatça anlatabilmeleri ve bana göre proje rayına oturdu. Valilik merak etti. Şu andaki sizin göreceğiniz film, proje bu anlattıklarım ise valinin önünde. Belki önümüzdeki sene valilik projesi şeklinde bütün dağ okullarına bu olay yayılacak. Ama bütün ana konu sizlerin katkısı. Ben sadece köprüyüm, aracı oldum. Ben bir şey yaptım diye asla iddia etmiyorum. Ben yapmam gerekeni yaptım ama sizler de katıldınız. Onun için ben hepinize binlerce teşekkür ediyorum. Şimdi filmimizi izliyoruz. Bu arada buranın sesi Almanya'ya kadar gitti ve Ersin Bey'e ben bu kadar teşekkür ediyorum.
Hazır sunumun başındayken kısaca logodan bahsetmek istiyorum. Tasarımını kendimiz yaptık, yeni yaptık. Daha bir ay oldu olmadı, yeni kullanmaya başladık. Biraz farklı bir logo olsun istedik. Kısaca ben 30 saniye aktarayım. Belki de çok önemli düşünceler olur. Değiştirme şansımız bile olabilir. Coğrafyayı logomuzda özellikle işlemek istedik. Kaz Dağları'nı temsilen arkaya bir dağ formu yerleştirdik. Gölgeleri, ki ortadaki gölgeye ok işareti yaparak işte eğitimde hani yukarıya hedeflediğimizi sembolize etmeye çalıştık. İşte erkek öğrenci, kız öğrenci ve öğretmenle eşitliği, birlikteliği aktarmaya çalıştık. Zeytin dalından bir kalem yaptık. Gene bölgemizde bulunan, en çok bulunan ağaçlardan birisi ki kültürümüzü de etkiliyor. Hem ekonomik faaliyetlerde hem gıda tüketiminde vesaire falan. 1957'de zaten okulumuzun yapılış tarihi. Bu şekilde bir logo tasarladık. Bilmiyorum bir sevdik ama yani özellikle şeyi işlemeye çalıştık. Yani coğrafyamızı, insanımızı, ağacımızı böyle bir şey ortaya çıktık. Seviyoruz bakalım. Kullanacağız bundan sonra. Başlıyoruz.
Bunlar çocukların çektikleri fotoğraflar sergi hazırlığı yapıldı. Yakında bir ay sonra Balıkesir'de valimiz açacak bu sergiyi. Eğitimden sonra çocukların çektikleri fotoğraflar. Buralarda yine çalışmalardaki artık sergiye bu şüpheden dolayı alamadığımızdan yine çocukların çektikleri fotoğraflar. Özellikle bu yuva çocuklarından bizim ana sınıfına giden bir tane minik Havva'mız çekiyor.
Burada kar yağıyor. Kışın çektik yine çocuklarımızı. Orada tatile bulduk burada. Terk edemediniz mi? Tek şansı benim oğlum verdim çocuklar. Onlara fotoğraf verdiler. Ben size biraz fotoğraf göstereyim sen de.
İbrahim Zaman Hocam bir tek üniversite öğrencine kadar eğitim vermek için fakat merak etti. Buraya geldi, eğitim verdi. Hayatında ilk defa. Çok da mutlu oldu. Ve ondan sonra yeğenini bıraktı. Son bir ayda onun yeğeni Müjgan Hanım'la beraber fotoğraf çekimleri yaptı. Gruptan hepsi sosyal çalışma yapıyor. Mesela bir önceki Ersin Bey olan grubuydu. Balıkesir'e götürdük, Kuvayi Milliye Anıtı, sergilere götürdük. Muhtarlar Dernek Başkanı çocuklarımızı çok sevdi, özel bir armağanlar verdi. Bölgemizde bir tek bu okul temadan dolayı bütün sınıflar normaldeki tema üyesi oldu ve şampiyon okul oldu. Havran'da bunu hiç kimse beceremedi. Bir tek bu okul gerçekleştirdi. Çalışmaları İzmir'den duydu. İzmir'den Atatürk büstleri gönderildi. Çocuklar o büstleri boyadılar. Eğitim kitaplarımız bunlardı. 10 tane ciddi kitaptan eğitim aldı çocuklarımız. Evet, Ersin Bey'in fikrini alalım. Avrupa'dan nasıl gördü şu andaki yaptığın sosyal çalışmaları? Çocuklarımızı gördü.
Kendi adıma oldukça etkilendim. Tam bir Avrupa projesi. Haşmet Bey'i ben takip ederken tabii benimle ilgili Star Gazetesi'nde duyurularını yapmıştı. Ama sürekli takip ediyorum. Haşmet Bey gibi bir insanları o şehrin, o kentin tarih belgesiyle ödüllendirdiler. Ama bu ödülü sevgili müdürümüz yaptı. Ben müdüre bu konudan dolayı teşekkür ederim. Olması gereken de budur.
Biz çocuklara ancak böyle anlatabiliriz. Çocuklara ancak böyle ufkunu, vizyonunu bu şekilde açabiliriz. Kendi adıma yürekten teşekkür ederim.
Vallahi ben hepinize teşekkür ederim. Çünkü biz burada yaptığımız çalışma çocuklara mış gibi dokunmadık. Verilmesi gereken her şey tam ana kalıbına göre verdik. Bazen ana kalıbına verirken de belki ben agresif davrandım. Belki zamanı bir an önce toparlamaya çalıştım ama başka türlü yapamazdım. Çünkü kök fotoğraf ve zaman yarışmasıydı ve ışık yarışmasıydı. O yüzden bazı şeyleri kaçırmadan, ışığı kaçırmadan, zamanı kaçırmadan bazen çok acele hareket ediyoruz. Ama o andaki istemeyerek de bazı sohbetleri bölüyorum. Onun için hepinize affımı rica ederim. Şimdi artık özgürüz, çıktık ya. İstediğimiz gibi konuşalım. Evet, bahçeye çok güzel lezzetli beraber bahçeye. Dur bahçede yapacağız.
Sen konuşmak ister misin? Yavaş, sen de hazırlan.